Survivor All Star 2025'in sevilen yarışmacısı Aycan Yanaç bu kez yarışma parkurlarında değil, yaşadığı evle gündeme oturdu. Sosyal medyada hızla yayılan görüntülere göre Aycan'ın İstanbul'da deniz manzaralı ultra lüks bir villada kaldığı iddia edildi. Ancak olay sadece evin ihtişamı değil, villanın bahçesinde yer alan Survivor temalı mini parkur ve özel spor alanı dikkatleri üzerine çekti. İddiaya göre bu alanı Aycan, Survivor sonrası formunu korumak için özel olarak hazırlattı. Komşularının söylediğine göre her sabah bayrak yarışına benzer bir antrenmanla güne başlıyor ve adeta adadan hiç çıkmamış gibi yaşıyor. Aycan'ın eviyle ilgili bu ilginç detaylar basına sızınca hayranları evi görmek için çevrede fotoğraf çektirmeye başladı. Bazı kullanıcılar ise "Bu ev değil, bildiğin Survivor kampı" yorumlarıyla sosyal medyada gündem yarattı. Peki bu villa gerçekten Aycan'a mı ait yoksa sadece sosyal medyada yayılan bir efsane mi? Detayları videomuzda bulacaksınız. Eğer bu tür eğlenceli, gizemli ve şaşırtıcı içerikleri kaçırmak istemiyorsan hemen kanalımıza abone ol. Yeni videolardan ilk sen haberdar ol. Aycan'ın hayatına dair en güncel gelişmeleri kaçırma. Abone ol. Bu heyecanın bir parçası sen ol.